Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Arkadaşlar, niyetinizi tutun, odaklanın bakalım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına ulaşmak için, özel randevu almak için telefon numaramı artık biliyorsunuz. Bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen bana ulaşın. Mutlaka size dönüş yapıyoruz. Birlikte karar veriyoruz. Randevulu çalışıyorum. Randevularımız bir iki gün öncesinden alırsanız daha iyi. Çünkü çok fazla yoğunluk var. O yüzden bir türlü şey yapamıyorum, sıraya koyamadım. Bir zorluk çekiyorum. Kırmak da istemiyorum kimseyi. Fakat birkaç gün öncesinden bana ulaşırsanız mutlaka size dönüş yapılıyor. Birlikte karar veriyoruz randevu saati hakkında. Özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çünkü soranlar var. Evet. Şöyle bir görebildiğiniz kadar fincanın içerisini göstermek istiyorum. Evet. Evet sevgili dostlarım, izleyenin niyetine bir açılım yapıyorum. Bir saat sonra da İkizler Burcu açılımı yapacağım Mayıs ayı için. Evet. Hane içerisinde 3 kişi birbiriyle diyalogları çok kopuk. 3 kişi bir iletişim sıkıntısı mı çekiyorsunuz? Aile içinde bu sadece. Böyle bir hiç herkes farklı telden çalıyormuş gibi böyle bir iletişim kopukluğu var. Bunun bir sıkıntısı var. Bununla alakalı bir oturup konuşulması gereken durumlar var arkadaşlar. Herkesin yönü farklı yerlere, bakın parmağımın altında 3 kişi. Herkes farklı yerlere gitme planı içinde galiba. Bir yerin alım satımı düşünülüyor arkadaşlar. Bununla alakalı bir sıkıntınız mı var? Bir yeriniz var, satmaya mı çalışıyorsunuz? Almaya mı çalışıyorsunuz? Alım satımla alakalı sıkıntılar var. Çünkü o satış olduğu zaman daha böyle bir rahatlayacaksınız sanki. Farklı borçlar var. O borçlara mı gidecek artık paralar bilemiyorum ama onu gösteriyor. Burada nöbet tutan bir asker var. Bakın tüfeğini şöyle, bakın şurada parmağımın altında tüfeğini yere dayamış, ayakta duran bir asker var. İki kişi de böyle bir tepesinde, bu da bir bayan bir erkek bu tepesindeki. Asker yolu mu gözlüyorsunuz yoksa askere gidecek olan biri mi var ya da bir askeri okul ya da bir polis gibi düşünebiliriz. Böyle bir eğitim alacak olan birisi de olabilir arkadaşlar.
Güvendiğiniz biri var, söz vermiş galiba, ona yaslanmak istiyorsunuz, onun size omuz vermesini istiyorsunuz fakat bir anda böyle bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hayatımız güllük gülistanlık değil. Tabii ki sıkıntılar da olacak hayatımızda. Burada verilen sözler yerine getirilemeyebilir. Onun için fazla kişilere güvenerek bir işlere atılmayın. Kendinize güvenin. Onu demek istiyorum. Yani kendinize güvenerek emin adımlarla yükselişe geçeceksiniz. Bir çatı içerisinde bir ev, yalnız mı yaşıyorsunuz? Birini bekliyorsunuz. Böyle camda kapıda birini bekler gibi belki sözler verdi, belki ümitler verdi, belki sizi sıkıntılara sokup sizden gitti. Yine de onun bir beklentisi var burada arkadaşlar. Birini bekliyorsunuz sanki gelse de bir daha şu konuyu çözsek, konuşsak, beraber miyiz, beraber değil miyiz gibi. Böyle bir durum yaşanabilir. Tek başına bir çatı altında şöyle gösterebileceğim mi acaba? Evet. Şurada bir çatı var bakın. Evin çatısı ve içinde tek başınıza bir ümitle bir şeyleri bekliyorsunuz. Bacası tüttüğü için inşallah Rabbim kimsenin yuvasını düzenini bozmasın. Böyle bir yuvayı kurtarmak adına bir şeyler yapabilirsiniz. Harika. Evet. Şemsiye var elinizde. Şemsiyeyi birdenbire kapatıyorsunuz. Artık benim desteğe ihtiyacım yok der gibi böyle bir elinizdeki şemsiyeyi birdenbire kapatıyorsunuz arkadaşlar. Onu gösteriyor. Bir de birinin karşınızda, bir kişinin sizin karşınızda böyle bir eğilip bükülmesi sizi çok üzüyor. Birisi af mı diliyor ya da birisi size karşı borçlu da böyle bir üzgünlüğünü mü ifade edecek? Birinin üzgün olması bile sizi burada üzüyor. Siz de onu teselli etmeye çalışıyorsunuz burada. Üç parça halinde bir yerlerden gelecek paranın size gelişiyle birlikte bakın iki kişi de uzakta olduğu için tabii göremiyorsunuzdur. Üç parça halinde bir para, bir paket halinde böyle bir paranın, üç parça halinde bir paranın gelişiyle birlikte iki kişi baş başa verip planlar yapacaksınız. İnşallah planlarda yolun geniş ve aydınlık olması, bakın parmağımın altında, sizi böyle bir rahatlatacak inşallah. Evet.
Hazreti Ali'nin kılıcı gibi öyle bir kılıç var ki elinizde, bu kadar kararlı olmamıştım diyebilirsiniz. Zülfikar var elinizde ve bunu elinizde öyle bir sıkı kavramışsınız ki hiç bu kadar kararlı olmamıştım. Böyle bir duruşum olmamıştı. Artık ben netim diyorsunuz arkadaşlar. Onu gösteriyor. Şurada bakın çam ağacını gördünüz mü arkadaşlar? Çam ağacı babayı temsil eder. Evin reisini temsil eder. Evin reisi ya da ailenizin erkeği diyelim. Bir sıkıntısı var. Tepesindeki aydınlığı gördünüz mü? Harika. İnşallah Rabbim kimseyi kimsenin yanında mahcup etmesin, borçlu etmesin arkadaşlar. Burada çam ağacının sağlam bir duruşu olacak ve aydınlığa bakması da sıkıntısı var ise, başında bir bela, musibet, sıkıntı var ise bundan da kurtulacağını gösterir. Omzunuza şöyle bir kemanı koymuşsunuz, bir keman çalıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah ruhunuzu dinlendirecek, hani oh be diyeceğiniz haberler alacaksınız. Bir ses duyulacak. Keman çalıyorsunuz burada. O da bir sesi anlatıyor bize. İsminde İ harfi, İstanbul'un İ'si, Sivas'ın S'si ve Manisa'nın M'si. Bu isimde bir kişinin size öyle bir güçlü ve heybetli bir gelişi var ki ben varım, ben arkandayım der gibi. İstanbul'un İ'si, Sivas'ın S'si. Evet, bunu gösteriyor. İnşallah arkadaşlar, evet. Ve M harfi. Manisa'nın M'si var. Bir de hanenizde şöyle 30'lu yaşlarda olan bir kişi, 30'lu yaşlarda olan bir kişi tası tarağı toplayıp bir yer değiştirmek mi istiyor? Yani bir işiyle alakalı hayalleri mi var? Bir yere mi gitmek istiyor? Bir şehir mi değiştirmek istiyor? Bir ülke mi değiştirmek istiyor? 30'lu yaşlarda bu kişi devlet kurumlarına girip çıkıp imzalar atacak, böyle işleri olacak. Bu kişinin 30'lu yaşlardaki kişinin de şöyle bir hane içerisinde aydınlığa doğru dönmesi ailece herkesi mutlu ediyor nedense. Yani böyle bir hep beraber ailece rahatladık der gibisiniz. Onu gösteriyor arkadaşlar. Evet.
Burada da iki kişi bakın, iki kişi bakın baş başa vermiş. Derin derin bir sohbet ediliyor. Ağır konular, ince meseleler demek ki. 1, 2, 3, 3 kişi de onları seyirci gibi izliyor. Ne yapıyor bunlar acaba? Ne karar verecekler? Ağzınızdan çıkan onlar için de çok önemli. Arkanızda güç aldığınız insanların olması da güzel bir şey tabii ki. Üç kişi de böyle bir arkada izleyici. Şurada bakın, şurada kocaman bir çivi var. Bir şeyleri artık nasıl diyeyim sağlamlaştırmanın zamanı gelmiş. Gevşek giden olaylar var. Yani ya devam ya tamam, ya alacağım ya almayacağım, ya gideceğim ya gitmeyeceğim gibi gibi. Kendinize göre örneklendirebilirsiniz. Böyle bir durum var. Artık karar aşamasındasınız. Yeni bir hayata sanki merhaba der gibisiniz. Bir defteri kapatıp bir defterin açılması gibi düşünün. Fakat bir tarafınız bahar bayram ederken bir taraf boran kışı yaşıyor sanki arkadaşlar. Böyle bir kendinizi kapatmışsınız. Özellikle şunu söyleyeyim, şu 30 Nisan'dan sonra duygularınızın çok fazla coşacağı, aydınlığa kavuşacağınız bir dönem. Ayağınıza, ayak bileğinize dikkat edin lütfen. Burkabilir, düşebilirsiniz. Burada ayağınızı burkuyorsunuz ve bir bebek haberi, dışarıdan birinin bir bebek haberiyle mutlu olacaksınız. Şöyle bir de tabağınıza bakayım, sonrasında bir tarot açılımı yapmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi sevgili dostlarım. Arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalımdan başka kanalım yok. Instagram'da bile aktif olamıyorum çünkü çok yoğunum. Fakat bu hafta Instagram'da da aktif bir şekilde yer alacağım. Asistanım bu konuyla alakalı çalışmalarını yapıyor. Bundan sonra zaten randevularıma da asistanım cevap verecek. Sonrasında randevu saatinde birlikte görüşeceğiz. Çok çok yoğunum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir gösterelim bakalım. Fok balığını gördünüz mü? Kafaya bakın. Fok balığı. Hani balık büyük, nasip büyük diyor bize. Nasibi beklemişsiniz, sabretmişsiniz, sıkılmışsınız, üzülmüşsünüz. Nasip büyük geliyor arkadaşlar. Bu kadar dişimizi sıktık. İnşallah güzel şeyler olsun. Burada iki kişinin kavuşumu ve şöyle göstereyim. Şurada da bir iki kişi bakın. İki kişi baş başa vermiş. Bir planlar yapıyorlar. Kuracağı planlar yalnız çok güzel. Sonu aydınlık, ferah olan işler olacak diye gösteriyor.
Evet. Evet. Şimdi küçük küçük rahatsızlıklardan bahsediyor. Evinizde bir rahatsızlık yaşayan birileri mi oldu? Böyle bir sıkıldınız mı? Rahatsızlık, hastalıkla ilgili kaygılarınız var ise şifalanmaktan bahsediyor tabağınız. İnşallah Rabbim şifa versin. Böyle bir mum yakıyorsunuz. Yatır gibi bir yere gidip bir dilek dilemek gibi, dua etmek gibi dualarınıza icabet edilmesi durumu var. Özellikle şöyle söyleyeyim, bir 15 gün içerisinde, 15 gün içerisinde sanki önünüze öyle bir fırsat geçecek ki bir kalem almışsınız. O kalemle kaderinizi baştan yazacaksınız. Bu da güzel. Kaderinizi kendiniz yazıp kendiniz oynayacaksınız. Onu gösteriyor. 15 gün içinde alınacak bir haber ve elinizde ince uzun bir kalem var. Ve güzel imzalar, güzel anlaşmalar yapılabilir. Güzellikler yaşanabilir. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Evet. Sizden gizlenen bazı olaylar ortaya çıkabilir. Allah Allah, benim nasıl haberim olmadı böyle şeylerden diyebilirsiniz. Sizin de yaşadıklarınız canınızı acıtan olaylar var. Fakat denize doğru bakıyor olmanız harika. Ayaklarınızın altında çakıl taşı var. Çakıl taşları canınızı acıtıyor. Ve birçok insanın sıkıntısını yaşamışsınız. Bir kişinin verdiği sıkıntı değil. Birçok kişinin. Belki çocuklar için yuttunuz. Belki yutmak zorunda kaldınız. Bilemem artık, orasını kendinize göre yorumlayın. İkilemde kaldığınız durumlar var. Ne yapabilirim? Kime güvenebilirim? Ya da iki kişi arasında kaldım. Hangisiyle yola devam edeyim? Gibi gibi durumlar yaşanabilir. Ve şöyle söyleyeyim. Yurt dışı bağlantılı bir işler yapabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir işte çalışabilirsiniz. Yurt dışına bir gidiş geliş olabilir. Sosyal medya üzerinden bir işler yapabilirsiniz. Belki de home office olarak çalışıyorsunuz. Devamlı internet bilgisayarla alakalısınız. Böyle bir durum olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir iş dediğim gibi olabilir. Ve sonlar yaşayabilirsiniz. Bakın ne dedik? 30 Nisan'a kadar tabii ki çok güzel şeyler olacak. Bazı şeyler, kötülükler gidecek, iyilikler gelecek size. Bir ayrılış, bir kopuş, bir sıkıntı, bir problem var ise bununla da alakalı artık noktayı koymaya hazırlanıyorsunuz. Virgüllerle devam etmiyorsunuz.
Abla verilen sözler yerine hiç getirilmedi diyebilirsiniz. Ben bu yüzden sinir oluyorum, bu yüzden yalpalıyorum, bana yalan söylendi, bana hayaller kurdurdu, bana ümitler verdi. Fakat bunlar gerçek olmadı, yanlış insana güvendiğimi anladım diyebilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim, duygularınızla oynayan bir kadın olabilir burada, bir bayandan bahsediyor. Böyle birinden bir hata görebilirsiniz. Yalancı insanlar mıknatıs gibi maşallah çekiyorsunuz arkadaşlar hayatınıza. Yalancı insanlar girip çıkabilir. Lütfen dikkatli olun. Kişileri tanıyorsunuz ve nasıl diyeyim, hatalarını görünce hemen böyle sessizce giriyorlar, sessizce çıkıyorlar hayatınızdan, onu gösteriyor. Ve para bekliyorum ben. Hayallerim var, ümitlerim var. Para parayı doğuracak arkadaşlar. Önünüzde bir tavşan zıplıyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani doğurgan bir hayvan biliyorsunuz. Çok fazla doğurur. Bu yüzden de para gelecek. Yeşil bir pelerin takmanızla muradınıza ereceksiniz. 7 yıldır beklediğim bir param var, bir mahkemem var ya da hak ettiğim bir param vardı da vermediler, hakkımı yediler diyebilirsiniz. Ve 7 gün 7 hafta içerisinde de bu paranızın toplu halde bir gelişi var arkadaşlar. Elim kolum bağlı. Ben bu iş yerinde mutlu değilim. Mecburiyetten çalışıyorum ya da ben bu evde mutlu değilim ama mecburiyetler karşısında duruyorum diyebilirsiniz. Birdenbire aniden bir karar verebilirsiniz. Ayaklarınız bağlı değil. Tebdili mekanda ferahlık vardır demişler arkadaşlar. Yani bir yer değişimi sizin için iyi gelecek. Ruhunuza iyi gelecek. Birilerine karşı kendinizi devamlı savunma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bir şeyleri açıklama, bir şeyleri anlatma çabası var burada. Kendinizi ifade etmek, bir yaşam savaşı, bir hayat kavgası gibi düşünün. Böyle hızlı gelişecek de olaylar var. Ve ben abla öldüm artık, ben yoruldum, hareket edecek halim kalmadı, gelen darbe vuruyor, giden darbe vuruyor diyorsanız eğer. Bakın burada artık bunların sona ereceğini gösteriyor. Bu yılın bir silkelenme yılı sizin için. Şöyle bir toparlanma, öldüğünüz yerden kalkma yılı. Siz 10 yıldır zaten bu sıkıntılarla gark olmuş bir hayatınız var. Onu gösteriyor. Hep gece karanlığında gibi. Ve 9 gün 9 hafta sonra harika, duygusal anlamda rahat ettiğim zaman rahatlıyorum artık ben, yükleri atıyorum omzumdan diyorsunuz. Zaten çocukluğumda bir sürü sıkıntı çektim, halen devamını çekiyorum. Belki zorlu bir Yaşam annesiz, babasız ya da yoksulluk ya da nasıl diyeyim ezilen bir anneniz mi vardı? Baba tarafından ezilen bir anne, belki hastalıklar. Tepenizden karın yağması bu sıkıntıların eriyeceğini gösteriyor bize. Eriyip gidecek, hazırlıklı ol, sabrettin. Harika. Mükafatını alacaksın diyor bakın. Yaprak dökümü gibi hayatınızdan insanları çıkarıyorsunuz. Ah ettiğiniz insanlar var. Değer verdim, tepeme tac ettim fakat karşılığını göremedim diyorsunuz. Ve arkadaşlar mutlaka tepeye, zirveye oturacak, level atlayacaksınız. Ve burada biraz kararlarınızı alırken frene basın, ateşin altını kısın. Çok hızlı kararlar veriyorsunuz. Birazcık daha mantıklı, akıllıca kararlar verin ve o istediğiniz yere, hayal ettiğiniz, ümit ettiğiniz o zirveye mutlaka Allah'ın izniyle ulaşacaksınız. Yaptığım hataları yapmayacağım abla diyorsunuz. Ben duyuyorum sizi. Kararlıyım, hırslıyım. Kendimi güvende ve emniyette hissedeceğim ortam ayarlıyorum. Yani bir nasıl derler, bir şöyle bir ayarlarsam olayları, hayatımı düzene sokarsam tamam bitmiştir. Oradan ötesi tamam diyorsunuz. İnşallah arkadaşlar kendinizi demir bir kıyafet içinde olmanız, kurşun asker gibi, bu da aydınlığa kavuşmayı gösteriyor. Son bir yıldır kendi içimde mücadele verdiğim olaylar var. Belki ilişkinizle alakalı, belki maddi sorunlarla, belki evlilikle, belki eğitimle alakalı sıkıntılarınız var. Bu gibi problemler, sıkıntılar yaşıyorsanız rızık Allah'tan, kader Allah'tan arkadaşlar. Bakın burada verdiğiniz mücadelenin mükafatını alacaksınız. Bu yıl silkelenmenin, şöyle bir toparlanmanın size ömür boyu faydası olacak. Yani gelecek yılların fragmanı gibi düşünün bu yılı. Ve nasibiniz bir iş teklifi, bir evlilik teklifi, deniz olan bir yerden bir nasibin gelişi, deniz olan bir şehirden ya da deniz olan bir ülkeden diyelim. Evet, yine teklif. Bakar mısınız? Harika. Ve geçmiş hayatın üzerine bir çizik çekmek, çizgiyi çekiyorsunuz. Kafanız karışık biraz. Alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz çok zor. Alışkanlıklarınızdan vazgeçeceksiniz. Arkadaşlar onu gösteriyor. Alışkanlıklarınızdan vazgeçmek kolay olacak mı bilmiyorum ama alışkanlıklarımdan vazgeçiyorum diyorsunuz ve Tek ayağın üzerine duruyorsunuz. Zorlu bir yaşam belki sizin şu anda yaşadığınız. Fakat aniden gelecek bir fikir, aniden oluşacak bir olay arkadaşlar sizin o bağlı kollarınızı şöyle bir çözecek, rahatlayacaksınız. İki ayağınızın üzerine basacaksınız. Tek ayakta durmak ne kadar zordur hepimiz biliyoruz. Allah korusun. Ve burada güzelliklere merhaba demek lazım. Yani kapılarınızı sonuna kadar açın ve 5, 2, 0, 2, 5 sayısını sayı sekanslarından yararlanıyoruz. Formülünü de yazıyorsunuz, cüzdanınıza koyuyorsunuz. 5, 2, 0, 2, 5. Kasanıza koyun, iş yerinde cüzdanınıza koyun, mutfağınıza yazın, asın, ara ara okuyun girip çıktıkça. Evet, harika. Son noktayı atayım dedim. Evet, başlangıçlar yapılacak. Bitti. Hayatı resetliyorsunuz, sıfırlıyorsunuz. Arkanızdan konuşanlar, eleştirenler olacak. Bırakın eleştirsinler. Kalpleri, gönüllerini istiyorsa onu yapabilir herkes tabii ki. Yani ağızlarını kapatacak haliniz yok. Burada güneşin arkanızdan doğması anne duası aldığınızı gösterir. Uçurumun eşiğindesiniz. Bilgiçlik taslamayın, dikkatli olun. Fikir alışverişi yapabilirsiniz. Deneyimli insanlardan istişare edebilirsiniz. Ve önünüzde karlı dağların olması da zorluklar var. Fakat bu zorluklar gelip geçici şeyler diye gösteriyor kartlarımız. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Nokta dahi olsa mesaj atın. Mesajlarınız çok kıymetli, mutlaka okuyorum. Özel randevu almak için de, özel açılım yaptırmak için de telefon numaramı yazarsanız mutlaka size dönüş yapıyorum. WhatsApp'tan yazın mümkünse. Mümkün değil çünkü öbür mesajları görmemiz yoğunluktan. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.